Herkese merhabalar. Yani şu maçın iki sıfır bit- bitmesi e, akıl alır gibi değil. Yani e, eminim şu anda bütün Fenerbahçeler kafayı yiyordur ya. Şu maç nasıl iki sıfır bitti arkadaş diye. Özellikle de o ilk yarıdan sonra. Yani e, şöyle e, kademe kademe gidelim. Bu maçın bu şekilde olması iki kişi, iki şeye yazar. Birincisi hocaya yazar. Kardeşim en son mağlubiyetimizi üçlü savunmayla Galatasaray'a karşı almıştık. Ondan sonraki e, diğer mal ya şey hocam bu takım üçlü oynayamıyor. İçli oynarken savunma yapamıyor. Niye bozuyorsun ya? Doğru giden bir şey var. Yani bu takım dörtlü savunmaya daha iyi oynuyor. Yani motomot üçlü savunmaya karşı değilim ama hem oyuncuların potansiyeli yetersiz üçlü oynamaya. Ne, ne demek o? Yani üçlü oynamak için üç tane stoperin de orta saha özellikleri olması lazım. Çabuk olması lazım. Oyun zekası yüksek olması lazım. Bizim Fenerbahçe'nin stoper bölgesi takımdaki en kötü mevki olabilir. Yani e, idareten. Yani ne Salah'ı Fenerbahçe'nin forvet stoperi e, tam anlamıyla güvene, güvenebileceğin bugün bir dünya basit çalımlar yedi. Ne Samet ne Serdar. Yani Fenerbahçe'nin seviyesinde stoperlerin yok. Ve e, bu e, kalitesiz stoperlerin üç tanesiyle birlikte oynuyorsun. Ya bu kardeşim yapamıyoruz yani. E, üçlü e, oynayamıyoruz. Oyunumuzun e, hem ofans anlamda e, kendi oyunumuzu oynayamıyoruz. E, hem de özellikle defans anlamında. E, hocam yani niye inat ediyorsun ya arkadaş? E, bütün mağlubiyetlerini üçlüyle aldın. Yani kötü oyunlarını üçlüyle oynadın dörtlüye göre. Yani dediğim gibi motobot üçlü karşı değilim ama eldeki malzeme üçlü oynamaya müsait değil. Hocam artık anla bunu ya. Yani altı maç oynamışsın, beş galibiyet, bir beraberlik almışsın Galatasaray maçından sonra. Seriye bağlamışsın. O bir tane de o bir tane de beraberlik hakemin yüzünden olmuş Adana maçı. Yani şu şeye yani Sevilla'ya iki sıfır yenilmek yani insan aklını kaçırır. Benim için sezonun maçıydı. Ben Avrupa maçlarına daha fazla önem verdiğimi söylüyorum. Yani genel olarak ben zaten Avrupa maçlarına çok önem veren bir insanım. Kendim bildim bileli. Bir de üstüne üstlük yani bu konjektürde Fenerbahçe'nin şampiyon yapılma ihtimali yok. Şu andaki konjektürden bahsediyorum. Daha önce videolarımı seyredenler bilir. Bizim tek çıkışımız, tek moral sağ, sağlayacağımız, tek para kazanacağımız yer Avrupa maçları. Sezonun maçı. Hocam niye üçlü çıkıyorsun bir? İkincisi Pedro'ya doğru düzgün maç vermemişsin. Yani sana gol lazımken Valencia en büyük tehditin. Ee, ne olursa olsun. Hatta şöyle söyleyeyim size, hani o e, serbest vuruş, uzatmalarda kullanmış olduğumuz serbest vuruşu Valencia kullansa uzak mesafelerden e, Valencia'nın golleri var biliyoruz.
Ya hocam hem değişiklik anlamında, o değişiklik konusu Pedro anlamında. Pedro'nun çıkıp Valencia'ya girmesi. Diğer değişiklikleri çok radikal bir şekilde eleştiremem. Ee, bir tek bir de hani bunun yanında o değişiklik anında bu kadar İrfan'a e, şey yapman, sabretmen. Yani İrfan Fenerbahçe'de oynamak istemiyor. Ben artık bu maçtan sonra onu yorumladım. Yani e, kötü oynayabilirsin kardeşim. Kötü de mücadele ediyor İrfan. Ya o orta sahaya geçtikten sonra bir top geldi. Top, topa gidemedi iki saat. E, yorgunluktan canı çıkıyor ya. Demek ki çalışmıyor ya. Demek ki Fenerbahçe'de e, oynamak istemiyor. Zaten performans çok kötüydü. Performans kötü olunca taraftarın oradan beklentisi e, yüksek olduğu için ıslıklamalar oldu. Tasvip etmiyorum ama artık o gönül bağı kopmuş. Bu sene İrfan'la yolumuzu ayırmalıyız. İrfan'a e, sabretmesi. E, şimdi gelelim ilk yarıya. No, e, üçlü defansı e, oynatmayı şöyle bir de eleştireceğim. Biz kendi oyunumuzu oynuyoruz. Daha iyi hücum yapıyoruz falan. Sevilla bu sene krizde. En son maçta Atletico Madrid'den altı tane gol yemiş. Nedir? Bu adama moral lazım. Elinden geldiği kadar saldıracak. Yani e, her şeyini verecek bu maça. Ayağa kalkmak için tekrardan. Sen onun ayağa kalkmasını engelleyeceğin en iyi şey ne? E, hücum devamlılığı sağlayıp e, gol bulup adamı şey moralini bozmak. Yine olmuyor dedirtmek. Yani üçlü savunmayla çıkmak demek. Ya ben şey Jesus'la ilgili şöyle bir problem düşünüyorum. Ee, hani işte finalleri kaybediyor, büyük maçlarda sıkıntı yaşıyor. Sebebi şu. Hoca kendisinden güç olarak düşük takımlara karşı olabildiğince hücum, hücum oynatıyor. Kendisi ayarında veya kendisinden şey olarak, mantalite olarak söylüyorum. Kendisiyle yakın ve kendisinden daha iyi takımlara karşı ise önce yemeyelim de atarız mantığıyla. Yani yenmek için çıkmıyor. Dediğim gibi halbuki Sevilla'nın durumunu göz önünde bulundurursak hocanın yapması gereken şey şuydu. Arkadaşlar tak, rakip takım e, bir krizde. E, bu maçı bir çıkış maçı olarak görecekler. O yüzden biz e, mümkün mertebe pozisyona girelim ve atalım. Her şeye rağmen sistemi falan dışarı bırak, şey bıraktığımızda bu e, hocanın e, zihniyeti falan bir, e, bir tarafa bıraktığımızda ilk yarı on ikinci dakika, on beşinci dakika, yirmi yedinci dakika, kırk üçüncü dakika e, çok net pozisyonlar bulmuşuz. Bir tanesinde işte e, ilk işte on ikinci dakikada e, işte Crespo yani hızlı taç kullanıyor. Lincoln Crespo'ya geliyor. Crespo e, değil de Lincoln'a gelse e, Crespo atıcı kullansa Lincoln sol ayakla büyük ihtimalle Valencia'ya gol attıracak. Daha sonra on beşinci dakikada King'in şey, köşeden girdiği e, vurduğu. Orada Valencia'ya fark etse, yani vurmak yerine Valencia'ya kaldırsa Valencia yine e, atacak.
Ama hani yirmi yedinci ve kırk üçüncü dakikanın izahı yok. Hani bunlara da dediğim gibi hani bunlar da pozisyon, önemli pozisyonlar ama bir takım işte e, işte King'in Valencia'yı fark edememesi, işte Crespo'nun iyi orta açamaması ama yirmi yedide King kaleciyle karşı karşıya çok kötü vuruş yapıyor. Bir de doğru pozisyon yapıyor. Sağa doğru, içeri doğru, ortaya doğru yönelmesi lazımken e, bulmuş olduğu yerden köşeye, yani kendini zor e, tarafa mahkum ediyor. Yani e, bu birinci hatasıydı. İkincisi de bitiricilik konusu. Sonra hani bunların hepsini geçtim. kırk üçüncü dakikadaki pozisyonun hiçbir e, izahı yok. Mükemmel orta açıyor Ferdi. Muz. Hani muz tabiri. Ya e, yani kaleyi tutturmak yani. Öyle bir artık o mesafedesin yani. Oradan artık kaleyi tutturup atacaksın o golü. King yani. Ondan sonra da iki, iki, ikinci yarıya işte tutuk başladık. Ee, Sevilla force etti bir on on beş dakika. Zaten işte golü buldu. Golü de şanssız dedik. Arao'ya çarptı. Ondan sonra üçlü savunmayı yapamıyoruz dedik. Ondan da ikinci golü yedik. Ee, ayarlayamadılar orada şeyi, çizgiyi. Yani şu maçın iki sıfır bitmesi e, olacak gibi değil ama son tahlilde Kadıköy'de yani sonuçta üç sıfırdan üç üçe yakaladıksak e, bu iki sıfırlık avantajı doksan dakika içerisinde kapatabiliriz. O yüzden enseyi karartmayalım. Elimizden geleni yapalım. Avrupa çok önemli. Hem prestij hem para açısından, hem demin söylemiş olduğum konjektürde Fenerbahçe'nin şampiyon yapılmaması durumundan mütevellit Avrupa'da alacağımız başarılar çok önemli. Umarım e, taraftarın desteğiyle, e, güzel bir oyunla, umarım dörtlü çıkarak, kendi oyun, oyunumuzu oynayarak bu turu geçeriz. Umarım önümüz, önümüzdeki hafta Sevilla maçından sonra e, turun sevinciyle yorum yaparım. E, bir sonraki maçta gözükmek, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.